Merhaba, ben Duygu Yılmaz Hancılar. Var Olmak Da Az Şey Değil podcast serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Ömür Doğan. Hoş geldin Ömür, nasılsın?
Hoş bulduk Duygu, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İki aylık bir moladan sonra kayıtlara seninle başladım. O yüzden onun ayrı bir sevincini yaşıyorum. Tekrardan hoş geldin.
Ve ben de sana hoş geldin diyeyim o zaman tekrar dönüşün için. Teşekkürler.
Peki, dilersen böyle yavaş yavaş başlayalım.
<clears throat> Evet.
Kendi cümlelerinle seni senden duymak istesek bize neler söylersin Ömür?
Ee, ilk söyleyeceğim şey ne olur biliyor musun Duygu? Ee, kendi cümlelerimde. Ee, bir kere böyle kendi hayatımı bir kendini tamamlayan resme benzettiğimi söylerim. Ee, bir puzzle gibi de düşünebilirsin ama böyle bir resim gibi de düşünebilirsin. Ee, böyle anlatmayı seviyorum. Daha klasik olarak da şöyle anlatabilirim aslında. Ben bir fizik öğretmeniyim. Ee, ama hiç fizik öğretmenliği yapmadım. E, Hacettepe'de fizik öğretmenliği okuduktan sonra üç yıl kadar e, ilköğretim yardımcı ders kitabı piyasasında çalıştım ve çocuklara dönüp ders kitapları hazırladım. Şimdi çok böyle alakasız bir iş, şu anda yaptığım ve kariyer yolculuğumla çok alakasız bir iş. Ama hayatımda en çok keyif aldığım, yaratıcılığımı en çok kullandığım, e, üretmekten en çok böyle zevk aldığım dönem oydu diyebilirim. Sonra bir şekilde o işten ayrıldıktan sonra e, bir yandan e, yolum yüksek lisansın vesilesiyle biraz yetişkin eğitim üzerine yüksek lisans yaptım Ankara Üniversitesi'nde. Sonra yolum bir şekilde İ K ile kesişti Duygu. E, İ K'da uzunca yıllar e, grup müdürlüğü dahil İ K yöneticiliği yaptıktan sonra böyle bir yandan da tabii böyle e, biz İ K'cılar gelişim odağımız yüksek oluyor. Ben bir yandan kendimi geliştirmeye devam ettim. Bir temel oyunculuk eğitimi aldım. Bunun yanına bir yaratıcı drama liderliği, Çağdaş Drama Derneği'nden e, o eğitime katıldım ve liderlik sertifikamı aldım. E, bir yandan koçluk eğitimi aldım. E, bütün bunların hepsini birleştirip böyle bir sürü eğitimle böyle kendimi tamamlayan resim olma sürecini e, aslında devam ettirmiş oldum. E, şu anda da Şapka Danışmanlık'la beraber e, öğrenme tasarımcısı, eğitmen olarak çalışıyorum. E, bunun yanında da işte bir kitabım var. E, Mart ayında yayınlandı. Bir Ömür Yaratıcılık isminde. E, herhalde böyle anlatabilirim kendi cümlelerimle.
Daha ne olsun diyoruz efendim. O zaman ikinci sorumuza geçiyoruz. Hakkını vererek yaşamak sence ne demek ve sence sen yaşamının hakkını veriyor musun?
Ya vallahi Duygu şöyle söyleyeceğim. Senin podcast'ini dinlerken bu soruyu her sorduğumda ben e, bir kere daha bu soruyu kendime soruyorum. Ve diyorum ki Ömür sen hakkını vererek yaşayabiliyor musun? Ve hakkını vererek yaşamak senin için ne demek? Aslında buna bir cevabım var. E, o da şu. İki cevabım var aslında. Bir tanesi daha benim için duygusal bir şey. E, birincisi şu, hakkını vererek yaşamak benim için e, kızımın ileride böyle bir sohbette bir yerde benim babam Ömür Doğan'dı biliyor musunuz demesi ve bununla gurur duyuyor olması. Benim e, en temel olarak hakkını vererek yaşamak tanımım.
E, ikincisi de şu, aslında nefes alıyor olmak e, bence hakkını vererek yaşamak için iyi bir başlangıç noktası ve o aldığımız nefesin hakkını vermek. E, orada şöyle bakıyorum açıkçası, e, çok derin bir insanlık tarihi birikimi var. E, binlerce yıl. E, orada çok ciddi birikim var. E, orada aldıklarımı, oradan aldıklarımı öğrenip onlarla eğer yaşama bir katkıda bulunabilirsem, yaratıcı bir iş yapabilirsem herhalde hakkını vererek yaşamış olurum diye düşünüyorum. Ee, peki ben hakkını vererek yaşıyor muyum? Ee, ya bu çok sorduğum bir soru diyorum ya, her senin şeyinde, yani podcast'ini arabada dinlerken her defasında sorduğum bir soru ve her defasında diyorum ki galiba verebiliyorum. Ee, ve bu konuda herhalde tatmin olursak eğer verebiliyorum dersem e, ya da böyle nasıl söyleyeyim, hani verebildiğimi hissediyorum ama verebilirim dememek istiyorum. Çünkü böyle hani bitmiş olmuş bir şey değil ya bu hayatta.
Hı hı.
Ee, biraz ben o noktada kalmaya çalışıyorum. O yüzden içimden bir ses, evet ya Ömür sen bir sürü şey yapıyorsun, çaba sarf ediyorsun, mücadele ediyorsun. Ee, bunun hakkını vermeye çalışıyorsun. Bir yandan da veremediğin çok şey vardır mutlaka deyip böyle arada kalıp e, böyle derin duygusal çalkantıların içerisinde yolculuğa devam ediyorum. Bir gün senin yüzünden kaza yapabilirim yani podcast'ini dinlerken.
Ay, hayır, öyle bir şey olmasın. Ama evet, hep kendimize bu soruyu soralım.
<laughs>
Hep var olduğumuzu, yaşadığımızı, her anın bize bir şeyler öğrettiğini hissederek gidelim. Dediğin gibi bu soru da çok yaşayan bir soru. Nefes aldığımız sürece, o nefesi verdiğimiz sürece.
Ya evet, karar vermek çok zor Duygu. Yani hakkını vererek yaşıyorum diyoruz dediğin andan itibaren hani şey oluyor ya insan böyle hayatta. Yani böyle bir, e, böyle sabit zihniyete düşüyor. Yani okey diyorsun ve bu insanı biraz böyle bence atıllaştıran bir şeye dönüşüyor.
Evet.
O yüzden ne kadar iyi yaşarsam yaşayayım, ne kadar hakkını verdiğimi düşünürsem düşüneyim, e, hep kendime acaba demeyi, işin şakası bir yana evet acaba demeyi hep tercih ediyorum.
Peki, seni bugünkü sen yapan, seni bir adım ileriye çok adım da kendine götüren, bu kısmını çok önemsiyorum. En büyük farkındalığın ve aksiyonun neydi?
Ya bence şuydu, e, ya aslında hayatım boyunca e, hep şöyle yaşadım. Her an durdum ve geriye dönüp baktım. E, böyle bir şey yaşadım, aydınlanma yaşadım. O kadar çok an var ki böyle alt alta koyduğumda. E, ama bunlardan en büyüğü e, galiba e, üniversiteye ilk gittiğim yıl yaşadığım şeydir. E, şöyle söyleyebilirim. Ben çocukken, e, şimdi bunu ilk defa şu an düşünüyorum bu arada. Hani öyle de enteresan bir şey oldu. E, Mesela çok üniversite yıllarında, üniversiteye başlamadan önce bizim böyle memlekette, ben Antepliyim bu arada, hep kaçak çay içilir. Hani o kaçak denilen çaydan içilir.
Ay bu arada tadı çok güzel oluyor onun.
Ya efsane, evet süper. Ve sonra üniversiteyi kazandım da Duygu. E, kantine gittim. Bir arkadaşım vardı Antep'ten benimle beraber. İşte ben, bizimle aynı okuldaydı, Hacettepe'deydi ve, ve o bana böyle bayağı mihmandarlık yaptı ilk günlerimde. E, okula iyi hızlı alışmamı sağladı. Sonra ilk gün gittiğimizde kantine geçtik ve çay içtik. E, ben hayatımda o güne kadar hiç çay içmediğimi fark ettim. Kaçak çay dışında, çay dışında çay içmediğimi fark ettim. Ve e, o an böyle şey, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedim kendime. E, gerçekten de öyle oldu. Hayatımda çok büyük bir kırılma noktası oldu o. Böyle ne oldu dediğinde bir sürü şey var. Sen diyorum ya böyle hayatın her anını böyle yaşamaya çalışıyorum zaten. Hayatın her anını böyle e, yeni bir farkındalık, ya yeni böyle bir aydınlanma, yeni bir aha anı gibi yaşamaya çalışıyorum ve çok fazla bu duyguyu hissediyorum. Ama böyle sen bu soruyu sorduğunda şimdi e, ilk oraya gittim. Dedim o, o an böyle ilk böyle şey çayını içtiğimde, e, kaçak çay dış, dışında bir çay içtiğimde yaşadığım duyguya gittim bir anda.
Evet, çok teşekkürler bu paylaşımın için de. Şimdi bizi dinleyenler için kitap ya da film önerecek olsam bunlar neler olurdu ve neden diye soracağım ama burada sana bonus bir soru gelecek. Biliyorsundur, tahmin ediyorsundur diye söylüyorum. E, tüm bunların yanında bir de bir ömür yaratıcılıktan da biraz bahsetmeni isteyeceğim senden.
Tamam, süper. Ya şöyle aslında yine e, başta e, şöyle söyleyeyim öncelikle Duygu. Dediğim gibi podcast'i çok fazla takip ediyorum. E, e, bu soru üzerinde çok düşündüğüm soruların hepsi üzerine ama şimdi e, kendime şöyle bir şey söyledim. Dedim ki e, Duygu ile podcast kaydını alırken e, kesinlikle böyle öncesinde hazırlanmayacaksın Ömür. Çünkü o anda ne hissediyorsan onu söyle. E, ilk başta böyle bir bakmak istedim, ne düş- düşünmek istedim. Sonra kendimi durdurdum. E, çünkü son dönemde çok fazla şunu yapıyorum. E, işte saçmalama hakkımız üzerine yazıyorum. Mesela LinkedIn'deki paylaşımlarımda ya da böyle sosyal medyadaki paylaşımlarımda çok fazla kendimizi kontrol etmeye çalıştığımızı ve bazen bunun bizim spontanitemizi bozduğunu, e, hayatta bir şeyleri fazla kontrol etme çabasının bizi böyle kendimiz olmaktan uzaklaştırdığını e, düşünüyorum. Ve bu yüzden hep şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki saçmalamaktan korkmayın. E, yaratıcılık için bu bazen gerekli. E, her zaman mantıklı, her zaman böyle üzerine çok düşünülmüş, detaylı şeyler yapmak zorunda değiliz. Özellikle üretkenliğimizi arttırmak istiyorsak. Dolayısıyla sen, sen bu soruyu sorarken dedim ki o anda aklıma hangi kitap ya sorarsan, o anda aklına hangi kitap gelirse e, onu söyleyeceğim dedim. Ve şimdi biraz da topu çevirme nedenim o. E, aklıma <laughs> böyle olunca bir kitap gelmiyormuş.
E, ama böyle ilk böyle şey aklıma ne geldi şimdi böyle konuşunca, top çevirmek deyince, e, Dino Buzzati'nin e, Tatar Çölü diye bir kitabı vardır, roman. E, ben o kitabı çok seviyorum. E, bir e, teğmenin bir e, sınır karakoluna gidip e, öncelikle çok, çok isteksiz gidip oradaki e, sıradanlığı, o bekleme haline alışıp yıllar geçirmesini anlatır. E, bence bugün insanı çok şey e, ifade eden bir bence başyapıttır Tatar Çölü. E, bir aklıma o geldi.
Hı hı.
Sonra böyle dedim ki seni en çok etkileyen kitap nedir diye. E, böyle aklıma yine romandan gideceğim, edebiyattan gideceğim. E, aklıma e, bir Kayıp Zaman İzinde serisi geldi. E, Marcel Proust'un. Beni çok derinden etkilemiş bir seridir o. Ve yine böyle zamandan gidince de hemen aklıma böyle direkt çağrıştıran şey e, Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar Üçlemesi geldi. Onu da askerdeyken okumuştum. E, askerde çok fazla kitap okuma olanağım oldu e, görevim gereği. E, bu üç kitap böyle edebiyat anlamında bence şey e, önereceğim kitaplar olur. E, diğer yandan böyle hani kuramsal kitap olarak ne okuyorsun, ne okudun dersen son dönemde çok fazla böyle hani şey sayabilirim çünkü her okuduğum kitap benim için şey oldu böyle bir farkındalık anı oluyor. Her okuduğum kitap beni çok etkiliyor. Ee, ama mesela son dönem okuduğum üç beş kitabı sayabilirim bence burada hızlıca e, eğer müsaaden olursa.
Ay, süper olur. Zaten yazılarında da değiniyorsun birçoğuna. Takip edenler varsa ya da edecek olanlar varsa.
Evet, çok e, çok sık bunu yapmaya çalışıyorum. E, çünkü her okuduğum kitabı çok derinlemesine okumaya çalışıyorum. Hatta ben böyle bazen öğrenmeyi, öğrenme eğitimlerinde şunu sorarım e, katılımcıya. Derim ki bir kitabı on kere okumak mı iyidir, on kitabı bir kere okumak mı iyidir diye sorarım. E, ben genelde bir kitabı on kere okumaktan yana olanlardanım mümkünse. Dolayısıyla ben bir kitabı sadece bir kere okumuyorum. Masamın üzerine koyuyorum. Ondan hem bolca içerik üretmeye çalışıyorum. E, hem de o kitabı defalarca okumaya çalışıyorum. Yani böyle okuduğum ve çok beğendiğim, beni etkilediyse de her kitap, o kitapla birkaç ay masamdan e, şey yapmaz. Kitaplığa gitmez bir türlü. Sürekli orada kalır. Mesela bunlardan bir tanesi Goleman'ın Odak kitabı oldu. E, beni duygusal zekamı etkiledi, odak mı dersiniz? Odak daha çok etkiledi mesela. O yüzden Daniel Goleman'ın odağını uzun süre masamın üzerinde tuttum ve çok şey paylaştım onunla ilgili. Çok şey okudum tekrar tekrar. Ee, yine böyle Seth Godin'in Morine'ini yine okudum. Çok eski bir kitapmış. Zaten çok eski bir baskısını buldum bir yerden, bir arkadaşımdan. E, ve çok hayıflandım. Keşke daha önce okusaydım diye. Özellikle kişisel markalaşma sürecinde çok bence e, işe yarayacak bir kitaptı. E, bir de mesela bir başka şey, bir de çok bu arada çok paylaştım hem YouTube videolarından böyle şeylerde herhalde işte bu fikir tutar. İsmini bazen unutuyorum. Kitabını çok böyle tavsiye edebilirim. O da Chip ve Dan Heath diye iki yazarın kitabı.
E, bir de şu anda böyle karşımda odamda bir böyle beyaz tahta gibi bir şey var ve orada böyle zihin haritası çıkarttığım bir kitap. E, çok önemsiyorum bu ara bunu. İyileştiren Alışkanlıklar diye bir kitap var. E, hala yarım kalmış bu arada, bakınca da bu an <laughs> onu bitirme ödevi koydum şimdi kendime. E, Gretchen Rubin'in İyileştiren Alışkanlıklar diye çok doğal bir dille, çok gündelik bir dille, e, böyle alışkanlıklar üzerine e, ve tamamen yazarın kendi kişisel deneyimleriyle, böyle kuramsal değil, böyle alışkanlık konusunda e, şu, şunu okudum, bunu okudum, şunu çıkarttım, işte kardeşim de bunu denedim, annem de bunu denedim, babam da bunu denedim diye anlattı. Çok samimi de bir dili olan bir kitap. O yüzden ayrıca onu sevdim. E, kitap konusunda da böyle son dönemde okuduğum ve beni etkileyen e, hep kaç oldu? üç dört tane herhalde. Bunları sayabilirim. E, film konusunda ise e, burası benim için bir yanıyla zor. Ama bir yanıyla da böyle tek bir film say- sayacak olsam söyleyeceğim film çok net benim için. O da e, şu olur Duygu. E, mister Nobody diye bir film.
Hı hı, evet.
E, belki izleyenler vardır. E, filmden çok aslında benim filmin e, şeyi çok etkiliyor. Defalarca böyle yazmışımdır bu konuda. E, böyle iki binli yılların ortasında bir bloggerlık dönemim var benim. Edebiyat yazdığım, e, öykü ve deneme yazdığım iki bin yedilerde, <clears throat> iki bin sekizlerde. E, o dönemde de çok böyle e, kullanmıştım yazılarımda izlediğim zaman. E, o da şuydu, eğer bir seçim yapmazsan sonsuz olasılık vardır diyordu mister Nobody filminde. Ve gerçekten de seçim yapmayan birinin bir kayboluşunu ya bence bu kadar iyi anlatılamaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani bir film seçeceksem e, kendime onu seçeceğim. Şimdi sorunca. E, eğer keyifli bir şey istiyorsam da herhalde böyle defalarca izlediğim, hatta böyle e, gecelerini yaptığım, ya pardon günlerini yaptığım, böyle bir pazar günü sabahtan başlayıp başlayıp geceye kadar izlediğim, birkaç defa yaptığım e, Baba filmi Godfather. Onun da bende ayrı bir yeri vardır, öyle söyleyebilirim.
Peki bonus sorumuzu da hatırlatıyorum Ömür. Bir Ömür yaratıcılıkla ilgili neler söylersin? Neden okuyalım? Nasıl doğdu? Çok merak ediyorum. Burada da böyle kayıtlı kalırsa çok memnun olurum.
Ya Bir Ömür Yaratıcılık şöyle çıktı Duygu. E, piyasada çok yaratıcılıkla ilgili çok fazla kitap var ve elbette bir kitap yazarken e, bir boşluk doldurmak istiyorsun. E, farklı bir şey yapmak istiyorsun. E, biraz aslında şu ikisini birleştirmeye çalıştım kitap piyasada olan kitaplardan. Hem yaratıcı düşünme tekniklerini bulabileceği bir kitap olsun istedim e, okurun. Hem de aslında tekniklerin ötesinde yaratıcılığı ben bir zihinsel süreç, zihinsel dönüşüm süreci olarak algıladığım için biraz aslında yaratıcılık konusunda zihinsel olarak e, bir dönüşüm yaşasın istedim e, okur. Ve dolayısıyla bence böyle bir boşluğu dolduruyor bu ikisini beraber sunarak. Bir de çok aldığım bir geri bildirim şu oldu kitaptan sonra. E, böyle beni tanıyanlar özellikle dediler ki ya biz kitap okurken böyle baya baya Ömür'ü alıp karşımıza böyle dinliyor gibi olduk. Yani böyle okuruyla sohbet eden bir e, kitap olmuş dediler.
Ya vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de gerçekten bir kitabı nasıl yazmak istersin diye sorsaydın derdim ki böyle bir kitap yazabilmek isterdim. Ve biraz böyle okuyucusuyla yaratıcılık üzerine sohbet eden bir kitap e, oldu diyebilirim. Eğer böyle bir sohbet etmek isterseniz, kendi yaratıcılığınızı sorgulamak isterseniz, neden yaratıcı olmak gerektiğini ve nasıl yaratıcı olabileceğinizi e, öğrenmek isterseniz bence kitabımı okumalısınız. Yani böyle böyle söyleyeyim. Biraz çok böyle reklam şeyi gibi oldu ama e, bence tam olarak bu. Kitabımın doldurduğu boşluk bence bu.
Ay harika, ne güzel reklam. Reklam da olsun ayrıca. <laughs> Seni takip etsinler, tanısınlar, okusunlar çok isterim.
Harika.
O yüzden zaten konuklarımdan birisin.
<clears throat>
Peki Ömür, seninle yaptığımız bu bölümün adı ne olsun?
E, bence bu ömür, bu bölümün adı e, Duygu Bir Ömür olsun. E, çünkü benim için bir ömür, bir ömürlük işler yapmak, bir ömür, her şeyin bir ömür olması çok değerli.
Bir Ömür olsun.
O yüzden bir ömür olsun.
Ay harika. Bundan sonraki bölümün adının ne olmasını istersin peki?
E, bence bundan sonraki bölümde de ben hep böyle bir ömürü e, kullanırken bir yerlerde böyle web sitemin başlığı olarak ya da böyle işte YouTube hesabında falan bir ömür ve yanına üç nokta koyuyorum. Siz nasıl e, adlandırırsınız, ne koyarsınız yerine diye. Bence bundan sonraki bölümün adı da üç nokta olsun.
Ay harika. Bir ömür, geri kalanını sen tamamla bakalım nasıl tamamlanacak o ömür. <laughs>
Evet, kesinlikle.
Pekala, geldiğin için çok çok teşekkür ederim Ömür. İyi ki varsın ve hep var ol isterim.
Çok teşekkür ederim Duygu. Sen de iyi ki varsın. Benim iyi ki varsın bu arada çok sevdiğim şeylerden biridir. Ve çevremde iyi ki varsın dediğim insanların çoğalmasını çok dilerim. Ee, sen de iyi ki varsın ve var oldun.